Merhaba sevgili Başak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 30 Eylül ve 6 Ekim haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu Başak olan, Güneş burcu Başak olan ve Ay burcu Başak olan tüm Başak burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet sevgili Başaklar, neyi duymanız gerekiyor? Neyi bilmeniz gerekiyor? En doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ediyorum. Aziz kartı, asılan adam, kupa dörtlüsü, kupa beşlisi, kılıç yedilisi, kupa yedilisi, kupa şövalyesi, kupa sekizlisi, ne çok kupa çıkmış. Ay kartı ve kılıç sekizlisi. Şimdi sevgili Başaklar, bu haftaya başlar başlamaz ya patronunuzdan ya bir baba figüründen, baba gibi gördüğünüz birisinden, eşinizden, belki büyük abinizden, evin en büyük abisinden tabii ki, çok kardeşseniz. Oradan bir yardım gelecek size, hayatınızla ilgili bir çözüm yolu bulacak gibi gözüküyor. Hani bir sıkıntıdaysanız, bir çıkmazdaysanız, bir türlü böyle bir çıkış yolu bulamıyorsanız o kişiyle konuşarak sizin sorunlarınızı halledip o kişiyle güzel bir fikir alışverişi yapıp bu işin içinden, bu sorunlardan çıkacağınız gözüküyor. Yani güzelce o problemleri çözeceksiniz ya da size çözmeniz için güzel bir fikir verecek gibi gözüküyor.
Bazılarınız için sizden yaşça büyük birisiyle bir konuşma gerçekleştirebilirsiniz. Yani bu evlilik konuşması da olabilir bazılarınız için. Bazılarınız sanki yurt dışı bağlantılı birisiyle sanki bir konuşma gerçekleştiriyor ya da evlilik planları yapıyor olabilirsiniz. Burada böyle bir sizce sizden yaşça büyük birisi ya da yurt dışı bağlantılı birisi. Burada olgun birisiyle sanki bir uzun uzun düşüneceksiniz, bir birliktelik düşüneceksiniz gibi gözüküyor ama evliliğe doğru gideceğiniz gözüküyor. Burada ya da size biri evlilik teklifi yapabilir yurt dışından. Sizden ya kültür farklılığı var ya yaş farkı var. Bu teklifi uzun uzun düşüneceksiniz gibi gözüküyor. Hemen karar vermeyeceksiniz. Aslında daha önce konuşmuş olabilirsiniz. Çünkü bu evlenme teklifini bana zamanında yapacaktı. Çok gecikti dediğiniz bir düşünceniz var çünkü burada. İş işten geçtikten sonra sen bana bu teklifi yapsan ne olur? Yani yapsan ne olur, yapmasan ne olur diye sanki biraz böyle çok sevinemiyorsunuz bu evlilik teklifine. Belki de bu evlilik teklifini siz yapmak istiyorsunuzdur da karşı taraf da aynısını söylüyor olabilir. Hani siz birisiyle evlilik teklifinde bulunacaksanız bu haftalar, bu sıralar, bu enerjiler böyle gözüküyor çünkü. Karşınızdaki memnun kalmayacak. Çok geciktim. Ben seni o kadar bekledim ki bekleye bekleye ağaç oldum. Şimdi mi aklına geldi diyebilir aklınızdaki kişi. Burada bir hayal kırıklığı var. Siz oysa ki çok heveslisiniz, çok mutlusunuz. Eğer bu teklifi yapacak olan sizseniz ama karşı tarafın böyle reddedeceğiniz, hani reddedeceği hiç aklınıza gelmiyor. İmkansız bir şey. Nasıl reddeder? Oysa ki biz birbirimizle çok iyi anlaşıyorduk diye bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız ama <laughs> sonradan sizi yeniden manipüle edecek galiba. Hayatınıza almaya çalışacak gibi gözüküyor. Çünkü burada kafanızı karıştıracak işler yapacak gibi gözüküyor. Ya da belki birileri sizin kafanızı karıştırmıştır da o yüzden hayal kırıklığı yaşamışsınızdır. Hani birisiyle evlenmeyi düşünüyorsunuzdur. Tam bana göre demişsinizdir. Ama birine kafanız takılmıştır. Acaba o mu bu mu diye belki biraz siz uzattınız. Ya da siz böyle düşünüyorsunuz. Bir başkasıyla benim aramda kaldı. Çok uzattı bu ilişkiyi, artık ben sen gelsen de ben seni kabul etmem dediğiniz bir durum da olabilir. Karşı tarafa siz hayal kırıklığına uğratıyorsunuz belki de. Yani burada bir hayal kırıklığı var ama ya siz ya aklınızdaki kişi, hani bir şeyler çok gecikti dediğiniz. Konuyu toparlayacak olursam artık çok gecikti. Her şey vaktinde güzel, her şey zamanında güzel. Beni çok oyaladın, beni kandırdın, arkamdan iş çevirdin. Bu yüzden istemiyorum. Ya gönlümü alacaksın ya da istemiyorum. Ya da yani aslında bir yandan istiyorsunuz. Hani sevdiğiniz bir şey, bir hikaye ama yani bunu da sindiremiyorsunuz gibi. O yüzden biraz Böyle tam karar veremiyorsunuz. Size yeniden ya siz ya da size yeniden bir teklif, seçenek sunuluyor gibi gözüküyor. Birçok seçeneğiniz var ama ben onu istiyorum diyorsunuz. Bu sefer hani aklınızda, ciddi anlamda aklınızda onunla birlikte olmak istiyorum, bir şeye başlamak istiyorum, gidip konuşmak istiyorum. Böyle aklınızdan geçiriyorsunuz ama bakalım ne olacak bilmiyorum. Yani karşı taraf biraz üzgün gözüküyor sevgili izleyicilerim. Hani bu hikayedeki kişi sizseniz, geç kalan kişi sizseniz karşıyı çok zor durumda düşürmüşsünüz. Hani ilk seçeneği ben olmak isterdim. Yani benim için çabalasın. Beni sevdiğini biliyordum ama neden kafası karıştı diye gerçekten de gururu incinmiş karşı tarafın. Eğer ki bu siz değilseniz, yani çok geciktirdi beni, çok oyaladı, gururum kırıldı, incindim. Hani aklına başkasını takacak biri mi vardı? Neden bu kadar gecikti de diyen de siz olabilirsiniz. Ve <laughs> eğer bu kişi sizseniz gönlünüzü almaya geliyor sevgili izleyicilerim. Böyle sizin kalbinizi ısıtacak bir teklifle geliyor. Asla hayır diyemeyeceğiniz bir teklifle geliyor. Konuşacak, gelecek ve sizin için bütün duygularını anlatacak. Sanki hani diz çöküp de böyle bir evlilik teklifi yapacak gibi <laughs> gözüküyor birisi. Aklınızdaki birisi hani bayağı bir uzun zamandır, belki 9 ayı geçmiştir. O kadar uzun bir zaman sizinle böyle görüşen birisi vardır belki ya da 9 aydan daha fazla da bir zaman diliminde sanki çabalıyorsanız, 9 aydır çabaladınız. Hani daha önce de olabilir ama burada bir 9 aylık bir zaman dilimi var. Burada çok çabaladıysanız o kişiyi hayatınıza almaya işte ya da sizi hayatına almaya çalışan biri varsa bu sefer sizi o kadar çözmüş, o kadar böyle sizin her şeyinizi biliyor ki asla hayır diyemeyeceğiniz bir teklifle geliyor. Yani sizin ayağınızı yerden kesecek bir teklifle gelip bir konuşma gerçekleştirecek. Seninle hayallerimizi gerçekleştirmeye çıkıyoruz yola diyecek. Hadi benimle yola çıkmaya var mısın diyen birisi var hayatınızda. Bu da sizi biraz korkutuyor. Ne oluyor böyle dediğiniz bir şey olacak. Biraz afallayacaksınız gibi gözüküyor. Endişelenmeyin sevgili izleyicilerim. Bu hani biraz sizi bekletmiş, üzmüş, kırmış, biraz da hani siz kendi kendinize kuruntular yapmışsınız ya, ya da başkaları tarafından dolduruşa getirilmiş de olabilirsiniz burada çünkü çok fazla dedikodular var. Hani o kişi seni istemez ya da o kişi böyle biri, yarı yolda bırakır ya da şöyle olur böyle olur diye biraz manipüle etmiş benziyor birileri sizi. O sizin bilinçaltınızda biraz korkular oluşturmuş. Yola çıkacağız bu kişiyle tamam ama önüme neler çıkacak? Acaba beni yarı yolda bırakacak mı? Ya da benim Yani bizim akıbetimiz ne olacak, bu ilişki ne olacak, gidişatı ne olacak, önümü göremiyorum. Hadi çıktık çıktık diyelim yola, ne olacak bu diye çok afallayacağınız gözüküyor. Çünkü öyle güzel bir teklif, öyle güzel bir hafta ki bu hafta bir teklif geliyor yani. Belki bu bir ilişki değildir. Bunu ilişki olarak anlattım. Ben çok fazla duygular var diye kupalar çok fazlaydı. Bir de evlilik kartı çıkınca evliliğe yordum. Eğer iş içinse burada çok beklediğiniz bir iş, belki yurt dışı bağlantılı bir iş, size güzel, ayaklarınızı yerden kesecek bir teklif geliyor. Sevgili izleyicilerim, sakın korkmayın, tamam mı? Çok güzel bir teklif geliyor diyebilirim. İşi biraz kısa kestim, iş meslek kartlarınıza bakacağım diye. O yüzden zaten ilişkiyi anlattığım enerjilerin aynısı sevgili izleyicilerim, korkmayın. Çok güzel bir teklif, iş veya ilişki teklifi geliyor. Ayaklarınız yerden kesilecek diyebilirim. Bakın beklemek çıktı. Hem de bekleyen adamın altında, aslan adamın altında üstüne çıkması çok güzel oldu. <laughs> Kartın kendisine fırlatışına bakın. Ne gelmiş bakalım. Şefkat. Aa. <laughs> Sizi ya siz ya da sizi böyle şefkatle seven birisi var ya da siz bütün merhametinizle, sevginizle beklediğiniz birisi ve mutluluk. Sevgili izleyicilerim, evet bu hafta sanırım turnayı gözünden vuruyorsunuz. Böyle çok uzun zamandır beklediğiniz, sevgiyle, şefkatle, sadakatle beklediğiniz her neyse o hikayeniz mutlulukla sonuçlanacağı gözüküyor. Ne kadar net çıkmadı mı? Bilinçaltınızda zaten bunları bekliyormuşsunuz. O bilinçaltınız çekiyor sizi, mutluluğa doğru götürüyor sevgili izleyicilerim. Evet, şimdi bir de iş meslek, pardon, <laughs> duygularınıza bakacağım. Kartlar gözüme çarpınca <laughs> hemen iş meslek kariyer kartları deyivermişim. Şimdi bir de duygu kartlarınıza bakalım. Bu hafta hangi duygular içerisinde olacaksınız? Ne hissedeceksiniz? Bakmak istiyorum. Kelebek. İçinizde kelebekler mi uçuşacak yoksa bu kadar mutluluğa normal değil mi? İnşallah en kötü gününüz böyle olur sevgili izleyicilerim. Hayat ağacı, evet kökleniyorsunuz bakın. Kök salacaksınız. Demek ki burada küs olduğunuz birisiyle barışacağınız, yeni bir başlangıç yapacağınız ve o kişiyle evliliğe doğru gideceğiniz gözüküyor. İkinci baharda olabilir sevgili izleyicilerim. Çünkü burada barış var. Küs olduğunuz birisiyle ikinci baharınızı yaşayacaksınız. Yeniden böyle yenileneceğiniz, değişip dönüşeceğiniz, ilişkinizi güzelleştireceğiniz, dönüşümünüz güzelleşmeye doğru ve köklenmeye doğru. Aile olacağınız, yuva kuracağınız, ailenizle ilgili güzel köklenmeler var. Hani bu da aslında Nasıl desem, öyle güzel sağlam bir ilişki geliyor ki sevgili izleyicilerim. Zaten burada kartların hepsi çok güzel onaylıyor birbirlerine. Ayağınızı yerden kesecek bir haber gelecek demiştim ya, ciddi anlamda böyle köklendiğiniz, uzun vadeli, sağlam, garantili ve eğer hani yaşınıza göre bilmiyorum ama belki bebekleriniz bile olabilir ilerleyen zamanlarda geniş bir aileye sahip olacaksınız gözüküyor burada. Artık uzlaşacağınız, orta yolu bulacağınız, birbirinize gerçek sevgiyi sunacağınız bir sevgi sizi bekliyor sevgili izleyicilerim. Şimdi artık iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakabiliriz değil mi? <laughs> Evet, bakalım bu hafta iş, meslek, kariyer hayatınızda ne gibi öngörülerde bulunsun kartlarımız, ne gibi hikayeler yaşayacaksınız? Gündeminiz nelermiş bakalım. <laughs> Kart kendisini nasıl çıkarttı gördünüz mü? Hava yedilisi. Tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, gözle görülenden fazlasının olması, kötü zamanlamalar. Burada sanki böyle bir iş yapıyorsanız sevgili izleyicilerim tekrar tekrar gözden geçirin diyor. Tekrar tekrar bir şeyleri gözünüzden kaçırabilirsiniz. Bir şeyler sizin nasıl desem bir şeyleri unutabilirsiniz. Bir şeylerde eğer ki bir imzanız varsa, bir şeyler imzalayacaksanız, bir kontrat ya da bir anlaşma yapacaksanız oradaki bütün yazıları iyice okuyun, olur mu sevgili izleyicilerim? Gözünüzden bir şey kaçabilir bu hafta diyor. Şimdi bir tane daha kart çekelim. Ateş onlusu çıkmış. Bir tane daha alalım. Toprak uşağı çıkmış. Ateş onlusu çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et, hayat dengesini kaybetti, stresle ilişkili sağlık sorunları. Burada o kadar stresli olduğunuz gözüküyor ki o kadar streslisiniz. Burada sağlığınıza, en başta sağlığınıza çok dikkat edin diyor. Aşırı stresten sağlık sorunları yaşayabilirsiniz demiş. O kadar çok iş yapıyorsunuz ki. Yani biraz başkalarına da sorumluluğunuzu paylaşırsanız bu yükünüz biraz hafifler gibi gözüküyor. Çok fazla sorumluluk aldığınız, her işi yaptığınız, belki yanınızdaki takım arkadaşlarınıza yardım ediyorsunuz, belki birkaç işte çalışıyorsunuz. Yani o kadar yoruluyorsunuz ki belki çok fazla mesai yapıyorsunuz. Kendinizi çok yıprattığınız gözüküyor. Burada mutlusunuz. Yaptığınız işten mutsuz değilsiniz. Yani mutlu, sevinçli bir şekilde yapıyorsunuz. Hani başarabiliyorum, yapabiliyorum diye ama kendine çok eziyet çektiriyorsun diyor. Bir şeyleri başarayım derken çok yorulduğunuz gözüküyor. Sevgili izleyicilerim biraz dinlenin diyor. Bu hafta en azından hafta sonu olsun biraz dinlenmeye vakit ayırın kendinize. Çok yorulduğunuz gözüküyor.
Toprak uşağı ise finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir şey yapmak isteği, yeni bir çalışma alanı. Evet, siz aslında bir iş daha mı oluşturuyorsunuz kendinize? İşiniz varken başka bir iş mi yapıyorsunuz? Birçok sorumluluğunuz var gözüküyor sevgili izleyicilerim. O kadar zorlanıyorsunuz ki aslında daha daha üzerime, hani daha daha da yapabilirim, hiç sorun değil diyorsunuz. İşinizin üzerine iş, belki işte çalışıyorsunuz, eğitim alıyorsunuz. Belki ikinci bir işte çalışıyorsunuz ya da çok fazla böyle çalıştığınız gözüküyor. Tamam, para konusunda, finansal konularda güzel kazançlar elde edeceğiniz, elde ettiğiniz gözüküyor ya da elde edeceksiniz ama burada yani çok yoruyorsun kendini demiş kartlarımız. Burada zaten sağlık sorunları yaşayabilirsin diyor. Çok dikkatli ol demişti. Burada yeni bir çalışma daha, bir anlaşma daha gelecek gibi gözüküyor. Yeni bir iş fırsatı gelecek. Belki yeni bir teklif gelecek. Yeniden böyle işinize bir iş daha ekleyeceğiniz gözüküyor. Yeni bir yuva diyor. Yani yeni bir anlaşma bile olabilir. Ekstradan başka bir işlerle daha uğraşacağınız gözüküyor. O kadar işiniz varken bir iş daha teklifi ya da bir iş daha gözüküyor sevgili izleyicilerim. Burada çok yorulacağınız gözüküyor. Çok çok dikkat edin, olur mu sinir sistemlerinize? Hani siz fark etmiyorsunuz, yapabildikçe yapacağım diyorsunuz. Hani çalışkan insanlarsınız tabii ki. Başak Burçları çok başarılı ve çok çalışkan insanlardır. Burada biraz sağlığınızı da göz önüne alırsanız, sadece biraz böyle dinlenmeye fırsat ayırırsanız biraz daha böyle kendinizi toparlayacağınız gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evet, yine de başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Her şey kolaylıkla olsun inşallah. Bol kazançlar diliyorum sevgili Başaklar. Evet, bu haftaki yorumum böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır ve umarım benimle uyumlanmışsınızdır diyorum. Benimle uyumlandıysanız alt yorumlarınızı bekliyorum. Esirgemeyin olur mu güzel yorumlarınızı? Hepsini okuduğumu unutmayın sevgili izleyicilerim. Evet, çok seviliyorsunuz. Bunu unutmayın. Benim biricik değerli başaklarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.